Can kardeşlerim, canım kardeşlerim, Antalya, Aksu, Boztepe mahallesindeyiz. Eski Boztepe köyü. Şimdi ne yapacağız burada biliyor musunuz? Dünyada hiçbir yerde olmayan bir sirke yapacağız size. Ben biliyorsunuz sirkeleri çok överek söylüyorum. Sirkeler sağlık açısından çok önemli diyorum. Ejder meyvesi mükemmel bir nimet. Bunun sirkesi hiçbir kimse, buradaki arkadaşlardan da sorduk, üreticilerden de sorduk, yapan bilen yok. Bana göre de bilen yok. Mükemmel bir sirke olacak. Kalp damarlarınız açısından, prostatınız açısından, gözleriniz açısından, vücudunuzun direnci açısından, koronaya karşı koruyucu açısından, kolesterolünüz ve şekerinizin düşmesi açısından, C vitamini açısından, kemiklerinin kuvvetlenmesi açısından mükemmel bir sirke olacak. Bağırsaklarını çalıştıran mükemmel bir sirke olacak. Haydi bakalım bismillah diyelim, yapmaya başlıyoruz. Ejder meyvelerini size içini kesip göstereceğim. Bazısı kıpkırmızı çıkıyor, bazısı böyle bembeyaz çıkıyor. Bakın bembeyaz. Bazıları da kırmızı çıkıyor. Kırmızı çıkan da şu. Nereden anlıyoruz? Dışındaki bakın bu beyaz çıkacak mesela sevgili seyircilerim. Bu kırmızı daha çok böyle aralıklı oldu mu, yaprakları, yeşil yaprakları küçük oldu mu onlar kırmızı oluyormuş. Bakın kıpkırmızı çıktı. Şu güzelliğe bakın kardeşlerim ya. Yok böyle bir nimet. Allah'ımıza çok şükür, bin şükür. Buradaki üretici kardeşlerimize çok teşekkür ediyorum. Allah onlardan razı olsun. Onlar bunları ekiyorlar da bizler sağlayabiliyoruz. Şu koronada ne anladık biliyor musunuz? O kardeşlerimiz olmazsa bizim halimiz duman. Onların sayesinde biz bunları yiyebiliyoruz. Onların sayesinde bu meyveler geliyor da kendimizi koruyabiliyoruz. İşte size koronadan koruyan, işte size vücudunuzun direncini kuvvetlendiren, işte size kolesterolünüzü, şekerinizi düşüren bir mucize bir bitki. Ne ejder meyvesinden şimdi size sirke yapıyorum. Sevgili kardeşlerim, yalnız bunu yaparken dikkat edeceğiniz bir şey, güzelce yıkayacaksınız. Yıkadıktan sonra şu sap kısımlarını alacaksınız. Neden? Çünkü burada bakın böyle hafif küflü kısımları olabiliyor. O yüzden o olmasın diye şu sap kısımlarını şöyle kesip çıkaracaksınız. Bunları sirkemize koymayacağız. Bunları atacağız. Şimdi bakın açıyoruz böyle. Ya Rabbi, böyle bir mucize var mı ya? Lif oranı çok. Kilo vermek isteyenler kesinlikle kesinlikle ejder meyvesi diyoruz. Şimdi ne yapacağız bunları? Böyle kavanozun içine atacağız. Ben şöyle eldivenlerimi giyeyim. Ellerimi yıkadım ama yine de sıkacağım için eldivenlerimi giyeyim. Siz evde eldiven falan giymenize gerek yok. Evinizde daha rahat yapabilirsiniz. Şimdi ejder meyvesini güzelce yıkadık. Sap kısmını kestik. Diğer yerlerini şöyle sıkıp atıyorum kardeşler. Bak şöyle sıktım, attım. Şöyle sıktım, attım. Sıktım, attım. Sıktım, attım. Bunun da sap kısımlarını şöyle keselim. Hepsinin sap kısımlarını kesiyorum.
Bakın şu sap kısımlarını çıkarmak lazım. Şöyle çıkardım. Evet. Şöyle açtım. Bakın kardeşlerim. Sonra bunları böyle sıkıp sıkıp atacağım içine. Böyle bir mucize yok. Böyle bir güzellik yok. Sap kısımlarını çıkardım. Sıkıyorum. Evet. Şimdi bu kırmızı çıkacak. Bakın kırmızı çıkmasıyla beyaz çıkmasını şuradan anlıyoruz. Bunun yaprakların arası açık. Bunun yaprakları arası kısa. Bu kırmızı çıkacak mesela, şimdi açalım. Ama sap kısmını keseyim. Evet, sap kısmını kestim. Görüyorsunuz bu kırmızı çıktı. Şu rengin güzelliğine bakın kardeşlerim. Evet, sirkelerimizi yapıyoruz. Görüyorsunuz bunu böyle attık. Bunu da böyle sıktık attık. Dünyada hiçbir yerde olmayan bir sirke yaptık size bugün. Ne olursunuz kaçırmayın. Kolesterolüm var diyen, benim kocam kalp krizi geçirdi diyen, benim kocamın prostatı var ne yapacağız diyen, bu fırsatı kaçırmayın kardeşler. Bunu güzelce yapın. Yani tek istediğim güzelce önce yıkayın. Yıkadıktan sonra şu sap kısımlarını çıkarın. İşte böyle sıkıp sıkıp atın kardeşler. İşte bu. Şunları da atayım. Yaklaşık 5 litre suya yaklaşık 1 kilo kadar diyoruz ama hani bunlar taneyle de satılıyor. 10 tane kadar olsa daha da iyi olur. Ejder meyvesini sıktık attık. Sap kısımlarını çıkardık. Evet kardeşlerim, şu sap kısmını da alayım. Tamam. İşte kardeşler, işlem tamam. Şimdi ne yapacağız buna? 5 litre kadar kavanozumuz 5 litre. Buna 4 litre kadar su koyacağız. Bu su tabi iyi su olması lazım. Yani ne demek? Klorlu su olmayacak. Klor olmayacak içinde. Şu güzelliğe bakın kardeşler. Bak vay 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 vay. Gel gel doktorun sirkesine gel. Ejder meyvesinin sirkesine gel. Dünyada bir ilk. Türkiye'de zaten yok. Gel gel. Evet, kaya tuzumuzdan da şöyle bir çorba kaşığı kadar tuzumuzu atıyoruz. Evet, bir çorba kaşığı kadar tuzumuzu attık. Olmazsa olmazımız neydi? Bir bardak kadar da sirkeydi. Onu da şöyle göz kararı bir bardak kadar sirke koyduk. Ne sirkesi olursa olsun o önemli değil. İstediğin sirkeye koyabilirsiniz. Biz mesela çok enteresan bu yörede bulduk. Şeker kamışı sirkesi attık. Siz de üzüm atın, dut atın, elma atın. Ne sirkesi atarsanız atın kardeşler. Şimdi şunu da şurada aldık suyumuzu da birazcık daha üstünü tamamlayalım.
Hemen şöyle bir güzel karıştıracağım. Şu renklerin güzelliğine bakın can kardeşler. Gel gel sirkeye gel, sirkeye gel. Kaç gün bekleyeceğiz? 15-20 gün serin bir yerde bekleteceksiniz. Ağzını bezle kapatacaksınız. Nasıl bezle kapatacağız hemen gösterelim. Bakın şöyle bir pamuklu bir bezle kapatacağız. Onu da göstereceğim. Şöyle iyice bir karıştırayım. Şöyle bir renk var mı kardeşler ya? Allah bize her türlü nimetleri vermiş, her türlü güzelliği vermiş. Şurada bir tane sap kaçırmışım, onu attım. 20 gün tadına bakacaksınız arada. Muhakkak tahta kaşıkla karıştıracaksınız. Şöyle arada tadına bakacaksınız. İstediğiniz ekşiliği elde ettiğiniz zaman hemen süzeceksiniz. Süzeceksiniz. Süzdükten sonra bunu şu şekilde bez kapatacaksınız üstüne. Lastikle kapatacaksınız. Üstüne muhakkak tarih atın, günü unutabilirsiniz. 15-20 gün sonra sirkeniz hazır kardeşlerim. Bazıları diyorlar ki yok işte sirke anası oluşsun da bilmem ne filan. Hiç gerek yok kardeşler. Siz sirkenizin tadına bakın. Tadı olmuşsa olmuş demektir. Zaten çok fazla ekşi istemiyoruz biz. Çok fazla acı istemiyoruz. Bunu mükemmel bir şekilde alabilirsiniz. Ay doktorum benim kocamın midesi çok hassas. Onu yiyemez diyorsanız o sirkeden bir fincan kadar alacaksınız bu yaptığınız sirkeden. Bunun içine ne koyacaksınız? Ayran yapacaksınız. Yoğurtla hiç midesini artmaz. Kolesterol çok yüksek. Sabah öğle akşam verebilirsin. Birer çorba kaşığı verebilirsin. Kardeşler kolesterolü yüksek. Şekeri düşürmek istiyorsun. İşte bu sirkeden yapacaksın. Mucizeleri göreceksin. Yalnız burada üstünde bir beyaz bir barlanma olur. O normal. Küf görürseniz onu tahta kaşıkla görüp atacaksınız. Onun dışında bu sirkeniz 15-20 gün içinde mükemmel bir şekilde olacak. İşte görüyorsunuz kardeşler. Şu rengin güzelliğine bakın. Yok böyle bir güzellik. İşte sizlere diyorum ki ne olursunuz bu sirkeyi yapın can kardeşler.